2024'ü yorumladığımızda son çeyreklerde aslında gayrimenkul satışlarında önemli bir ivme kazandı. Özellikle konut satışlarında yüksek artışlarla karşılaştık diyebiliriz. Genel anlamda yılı kapatırkenki sayılara baktığımızda 3 milyon 65 sayısıyla tüm gayrimenkul satışlarında geçen sene göre satışlar %3 seviyesinde arttı. Sayılar açısından baktığımızda bu satışların yaklaşık %45'ini, yani 1 milyon 450 bin seviyesini konut satışları oluştururken %15'ini ticari gayrimenkuller, %40'ını ise arsa ve arazi grubu gayrimenkul satışları oluşturdu diyebiliriz. Tabii özellikle bu son dönem açısından baktığımızda ipotekli satışlar çok düşük bir oranda seyretti. Özellikle toplam gayrimenkul satışları içerisinde ipotekli satışların payı %10 seviyesine kadar düşmüş olmasına rağmen bu satışlar arttı. Tabii gene bu durum özellikle ilk elde, yani müteahhitler tarafından üretilmiş birinci el konutlarda konutlara erişimi zorlaştırdı diyebiliriz. Satışlar daha çok ikinci el gayrimenkul satışlarında gerçekleşti. Son çeyrek itibariyle de kiralık piyasasında yatay bir seyir görmeye başladık. Özellikle hem %25 kira sınırlamasının kalkması nedeniyle hem bu noktada e-devlet üzerinden kira kontratlarının yapılması gibi aşamaların devreye girmesi kira tarafında tansiyonu biraz düşürdü. Aynı zamanda ikinci elde satılan gayrimenkullerin kiralık olarak piyasaya arz edilmesi önümüzdeki döneme ilişkinde kiralık piyasasında yatay bir seyrin fiyat anlamında devam edeceğini ifade ediyor diyebiliriz. Bu 3 milyon 65 tüm satışlar. 1 milyon 400 civarındaki kısmın konut satışları olmasını bekliyoruz. 1 milyon 400 çıkacak diye tahmin ediyoruz. O 15'inde falan açıklanıyor. Bu 1 milyon 400'ün en sona %14'üydü. %11'i 12'si gibi, yani 150-160 binlik bir kısmı ancak kredili satılmıştır diyebiliriz. 2025 yılı itibariyle de aslında faiz indirimlerinin başladığı bir dönem söz konusu oldu ki Bu faiz indirimi Merkez Bankası'nın bu yıl içinde yapacağı 8 toplantıda 25'er puanlık aslında indirimlerle öngördüğümüzde önümüzdeki yıl iki seviyelerine kadar gerileyecek. Finansmanın kolaylaşmasının özellikle aslında gayrimenkul talebini arttırabileceği bir etki olduğunu değerlendiriyoruz. Ve bu durumun ister istemez gerek üretim maliyetleri artan birinci el inşaatlara aslında fiyatın yaklaştırması nedeniyle gerekse de fırsat niteliğinde olan ikinci elde uygun fiyatlı gayrimenkullerin satışını gene nispeten hızlandıracağını düşünüyoruz. Bu noktada şu an yaklaşık 3 seviyelerinde olan konut kredisi faiz oranları önümüzdeki yıl bu dönemlerde 2 seviyelerinin altına düşebilecektir. Bu da tüketicilerin aslında 1 milyon TL için yaklaşık 30 bin TL seviyesinde yaptığı aylık geri ödemelerin 20 bin TL seviyelerine kadar azalmasını ifade ediyor. Finansman kolaylaştıkça ister istemez tüketicilerin bu noktadaki talebi nispeten artacak. Konut sahibi olmak isteyen vatandaşların taleplerinin artışı nedeniyle de fiyatların nispeten yukarı yönlü bir seyrini önümüzdeki aylarda görüyor olacağız diyebiliriz. Birinci el tarafında müteahhitler açısından gerçekten çok kısır bir döngü var. Bir yandan artan inşaat maliyetleri, bir yandan da endeksler çerçevesinde krediye erişimin çok kısıtlı olması nedeniyle müteahhitler aslında mevcut durumda ürettiklerini ya da üretme aşamasında olduğu gayrimenkulleri satmakta oldukça zorlanıyorlar. Bu durum ancak devletin belki dar gelirli vatandaşlar için ek konut yapabilmesiyle ilgili projeleri hayata geçirmesiyle belki dengelenebilecek gibi duruyor. Çünkü yıllık 800 bine yakın var olan konut ihtiyacımızı şu an karşılayamıyoruz. Yaklaşık 500-600 bin seviyesinde zaten var olan evlenme sayısı, yaklaşık 150 bin 200 bin seviyesinde olan boşanma sayısı gibi deprem ve benzeri riskler nedeniyle değişim hareketlerine baktığımızda kentsel dönüşümün de etkisiyle önemli bir konut üretim talebine aslında dengeli bir şekilde olmasına ihtiyacımız var. Ama son dönemde gerek ruhsat sayısında gerekse de üretilen bağımsız bölümler çerçevesinde sayılarımızda %20 seviyelerinde düşüşler var. Bu durum özellikle müteahhitlerin aslında üretimi ya yavaşlatmasına ya da üretmemesine neden oluyor. Arzın azalması da fiyatları yukarı yönlü hareket nedeniyle önemli bir risk olarak karşımızda duruyor diyebiliriz. Devletin aslında malum öncelikle aslında Kahramanmaraş depremi nedeniyle o bölgede yürüttüğü çok yoğun bir konut üretim kısmı var ve bu konutların bu yıl sonuna kadar önemli bir kısmının aslında tamamlanması hedefleniyor. Sayısal anlamda baktığımızda tabii bu bölge her ne kadar 11 ili etkilese de yoğun olarak aslında 3-4 ilimizde yoğun üretimler var ve bu gayrimenkullerin teslim edilmesi o bölgede gayrimenkul piyasalarının dengeli bir hale gelmesi noktasında özellikle büyük faydalar sağlayacak.
Ama İstanbul gibi bu bölgedeki üretimlerden çok etkilenmeyen bölgeler de var. Onun için devletin aslında daha önce ihalesini ya da kurallarını çektiği diyelim 250 bin konut projesinin ihale süreçleri Haziran ayına kadar ülkemizde yapılıyor. Bu 250 bin konutun da 2026 yılında nispeten inşaatlarının teslimlerinin başlaması ile ilgili bazı hedef süreler var. Bunlar yapıldığı takdirde nispeten dar gelirli vatandaşlar açısından önemli bir konut edindirme imkanı en azından devlet eliyle yürütülmüş olacak. Ama tahmin ediyoruz ki bunlar çok yeterli gibi gözükmüyor. Özellikle gerek Hazine ve Maliye Bakanımızın yaptığı açıklamalar, gerekse de Cumhurbaşkanımızın yaptığı, Cumhurbaşkanı Yardımcımızın yaptığı açıklamalara baktığımızda önümüzdeki, yani bu yıl sonuna doğru yeni gene sosyal konut projelerinin üretilmesine ilişkin bazı kampanyalar ve aslında hedefler, kurallar belirleniyor olacak. Devletin şu an için aslında önemli noktada desteklemek istediği hususta hiç şüphesiz kentsel dönüşüm. Özellikle yarısı bizden kampanyası çerçevesinde bazı getirilen kolaylıklarla en azından yapıların güvenli tarafta olması ile ilgili hedefler söz konusu. Bu hedeflerle beraber gerçekten dar gelirlere de yeterli konut üretimi sağlanırsa denge bir nebze oturabilir. Yoksa fiyatların yukarı yönlü tırmanışı da şiddet gittikçe artacaktır.